Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sandıklı'nın çok meşhur olan kuşburnundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten sağlık ve şifa deposu olan bu kuşburnu marmelatı da çok şahane oluyor. Yıllardır yaparım. Onun için bugün dağlara kuşburnu toplamaya geldim eşimle beraber. Ama toplaması biraz zor. Dikenleri eline batıyor insanın. Ama pazarlarda görürseniz de mutlaka alın. Çok seveceksiniz marmelatını. Kurusu da satılıyor. Kurusundan da yapılıyor marmelat. Size bunu marmelat yaparak bu videomu paylaşmak istiyorum. Ben şu anda toplamaya devam ediyorum.
Buradan bu tarlanın sahibi arkadaşım Ayşe'ye de çok teşekkür ediyorum. Babasının mekanı cennet olsun diliyorum.
Arkadaşlar toplayıp geldiğim kuşburnuları şimdi temizleme işlemine geçeceğim. Gerçekten çok faydalı ve çok sağlıklı bir meyve. Araştırmalarıma göre kan basıncını düzenliyor. Aynı zamanda eklem ağrılarına çok iyi geldiği söyleniyor. Bir de yaşlanmaya bağlı göz rahatsızlıklarında çok faydalı. İsviçre'de bunun çorbalarda kullanıldığını gördüm. Ama biraz toplaması zor. Marmelatının yapması da birazcık zahmetli. Faydalarını gördükten sonra zahmetine kesinlikle katlanılır. Başlarında şöyle tomurcukları var. Marmelatımıza karartır. Şöyle başlarını almak istiyorum, kopartmak istiyorum. Ondan sonra yıkamak istiyorum. Yıkadıktan sonra da pişirme aşamasına geçeceğiz. Bu kadar sağlıklı, faydalı bir meyve. Bu taze yenmiyor. Çünkü bunun içerisinde küçük küçük tüyler var. Onlar insanın boğazına yapışıyor. Şimdi bunları bir güzel temizledikten sonra yıkama işlemine geçeceğim. Başlarını şöyle alıyorum. O zaman daha temiz, daha pırıl pırıl bir kuşburnu oluyor. Ondan sonra yıkama işlemine geçeceğim. Bunun ben marmelatını da çok seviyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Balla yarışır diyebilirim. Aynı zamanda bunun marmelatını sulandırarak da meyve suyu yerine de içebiliriz. Çayı da çok güzel oluyor. Kuşburnularımın tepelerini bıçakla temizledim. Ben marmelatımın pembe pembe olmasını istediğim için uğraştım ve böyle tertemiz yaptım. Başlarında da çiçek tüyleri var. Onları şöyle temizleyebilirsiniz. Yıkarken de temizleniyor. Bıçakla alınca da çok temiz görünüyor. Tüyleri, yaprakları, tozları, böyle de bir çöpü çıktı. Şimdi bunları 3-4 su bir güzel yıkayıp ondan sonra pişirme aşamasına geçeceğim.
3-4 su yıkadığım kuşburnularımı tencereye alacağım. Çok lezzetli oluyor. Kahvaltılarda ister ekmeğe sür ye, istersen de kaşık kaşık ye. Tenceremin içerisine kuşburnularımın üzerine geçecek kadar su doldurdum. Yumuşayıncaya kadar kaynamaya devam edecek. Eğer suyu çok azalırsa da biraz daha su ilave edeceğim. Çünkü yumuşak olması lazım. Bunu kevgirden geçireceğim. Şu hale gelecekler. Göstermek istiyorum. Şöyle eridiği zaman şöyle yumuşacık hale gelecek ve rahatlıkla kevgirden geçecekler. Şimdi bunun kapağını kapatarak kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladı. Çok güzel kaynıyor. Çok güzel de görünüyor. Yumuşayıncaya kadar böyle kaynamaya devam edecek. Üzerinden oluşan köpükleri almak istiyorum. Üstünü geçecek kadar su koymuştum. O su bunun pişmesine yetmiş. Şu anda bakıyorum. Bu kadar yumuşacık olmuşlar. Altını kapatıp soğumasını bekleyeceğim. Soğumuşlar. Şimdi bunları robottan geçirerek ezeceğim. İyi ezdiriyorum. Sonra kolay olsun diye hamur gibi olmuşlar. Bu çok kolay kevgirden geçer. Robotla çok kolay oluyor. Robot yoksa bu blenderdan da olabilir. Sadece ezdirme amaçlı. İyi oturtuyorum. Gördüğünüz gibi hemen eziliyorlar. Robotlar insanların kurtarıcısı. Bütün işlerimizi çok kolay yapıyoruz. Gerçekten çok güzel pırıl pırıl oldu. Başlarını da aldığım için. Arada dinlendiriyorum. 1-2 saniye. Ezildiğinden emin olduktan sonra da boşaltıyorum. Marmelatının yemesi çok şahane. Kahvaltılarda çok güzel oluyor. Son kuşburnularımı da çektiriyorum robotumda. Çok kolay ve çok pratik oldu. 5 dakika gibi bir sürede robottan geçirdim. Şu göbeği iyi elimle yerleştiriyorum. Çünkü çekirdekler altına girdiği zaman kapak tam kapanmıyor. Onun için ona dikkat etmeniz gerekiyor. İyi oturduğunda emin olduktan sonra çalıştırıyorum. Bir tane çekirdek buna yetebiliyor.
30 saniye gibi bir sürede robotumu çalıştırıyorum, durduruyorum, çalıştırıyorum, durduruyorum. Çünkü robotuma zarar gelmesin diye. İşimiz bu kadar kolay oldu. Hazırlamış olduğum marmelatımı plastik elekten geçireceğim. Elekten geçirdiğim zaman altına kılı falan inmiyor. Bu benim işimi çok kolaylaştırıyor. Bununla ilgili anım da vardı. Onu da size anlatmak istiyorum. Ben eskiden bu tarifi öğrendiğim zaman hiç kullanılmamış bir ten çoraptan geçirmemi söylemişlerdi. Ya da bir çok ince bir tülbentten. Saatlerce uğraşıyordum. Çok zor oluyordu. Bunu öğrendim. Sonra denedim. Gerçekten hiç altına kılı falan gitmedi. Çünkü bunun kılı çok önemli. Kılı girmemesi lazım içerisine. İçindeki o kıllar elime batıyor. Onun için eldiven giyiyorum. Eldivenle daha rahat oluyor. Hiç zor değil. Gerçekten zor değil. Bunun makinesi de çıkmış ama benim yaşadığım yerde böyle makine falan duymadım. Ben hep eski usul elimde yapıyorum. Birkaç saatimizi ayırarak bu tattan da mahrum kalmayız. Posası kalıncaya kadar hepsini bu elekten geçireceğim. Burada sadece çekirdeklerim ve meyvenin tüyleri kaldı. Marmelatımı birazcık koyu olduğu için arada su ilave ediyorum. Su ilave edince daha yumuşak olunca daha rahat geçiyor alta. Bu da aklınızda olsun, yapmak isteyenlere tavsiye ederim. İyi çekirdekleri ve tüyleri kalıncaya kadar güzel geçiriyorum. Su koymak istiyorum. Biraz daha sulu olursa daha hızlı geçecek. Baya kaynaması gerektiği için biraz susuz yaptım. Bu kadar su da çok sayılmaz. Daha kolay ve daha hızlı, seri bir şekilde geçecek. Size göstermek istiyorum. Bu kadar güzel, pırıl pırıl bir marmelatımız oluyor. Yemesi çok lezzetli olduğu için ve aynı zamanda da çok sağlıklı. C vitamini deposu bir meyve. Son kalan kuşburnu püremi de eleğime aktarıyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Benim kuşburnularım biraz fazlaydı. Ona rağmen yine 1-2 saat gibi bir sürede hepsini elekten geçirdim. Burada görmek isterseniz göstermek istiyorum altını da. Vakit geç olmasın diye bir an önce sizinle paylaşmak için acele ettim. Söylediğim gibi arkadaşlar, birazcık yumuşak oldu mu hemen altına geçiyor. Çekirdekleri ve tüyleri kalıyor. Bu marmelatın tadı hiçbir reçelde yok. O kadar güzel bir marmelat oluyor. Bunu ben meyve suyu olarak yapıyorum. Sulandırıyorum. Da meyve suyu olarak da çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar, marmelatımı ocağa aldım. Şu anda altını açtım. Ben bunu çok fazla kaynatmayacağım. Çünkü bayağı koyu yaptım. Saatlerce burada kaynamasını istemediğim için ne kadar çok kaynarsa o kadar da vitamin kaybı olduğu için Kaynamaya başladıktan sonra da şeker ilavesi yapacağım. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. O kadar güzel bir marmelat oldu ki. Şekerini de çok koymak istemiyorum. Daha doğal olsun diye. Dibe tutmasın diye. Kaynamaya başladı marmelatım. Gerçekten çok güzel. Dibi tutmasın diye devamlı da karıştırıyorum. Marmelatım bayağı koyulaştı. Şimdi şeker ilavesi yapacağım. 6 kilo kuşburnum vardı. 2,5 kilo şeker koyacağım. Eğer siz çok tatlı isterseniz birazcık daha artırabilirsiniz. Ben çok tatlı istemiyorum. Tadına bakmak istiyorum. Nefis olmuş. Çok güzel, çok kıvamında bir tat olmuş. 10 dakika daha ben bunu karıştıra karıştıra pişireceğim. Birazcık daha koyulaştığı zaman da kavanozlarımı kaynar kaynar dolduracağım. Baya güzel kaynadı. Kıvam da aldı. Şimdi bir tabağa koyarak bunu soğutup ve kıvamına bakmak istiyorum. Marmelatımız şahane oldu. Tadı, kıvamı da çok güzel oldu. Şurada da göstermek isterim. Biraz önce almıştım. Birazcık soğuttum. Bu daha da soğuduğunda biraz daha koyu olacak. Kullanılmamış kapak kullanıyorum ve onları da kaynattım. Kavanozlarımı da kaynar sudan geçirdim. Şimdi kaynar kaynar kavanozlarıma dolduruyorum. Konserve gibi kapağını açmadığımız sürece en az 2 sene hiç özelliğini kaybetmeden duruyor. Bütün marmelatımı kavanozlara doldurdum. Hiç dibi tutmamış. Devamlı karıştırdığım için. Bunu da test amaçlı tabağa koyacağım. Soğuduğu zaman bunun kıvamını da size göstermek istiyorum. Şimdi kapaklarımı kaynar kaynar çok sıkı bir şekilde kapatacağım. Marmelatlarımı yarım kiloluk kavanozlarıma doldurdum ve ağzını da sıkı sıkı kapattım. Şimdi bunlar sıcağınla beraber kapaklarının oturması için üzerlerini örtüyorum. En az 8-10 saat soğuyuncaya kadar burada böyle kalacaklar. Serin ve havadar bir ortamda hiçbir şey olmadan bitinceye kadar tüketebilirsiniz.
Kuşburnu marmelatımın soğumuş halini de kıvamını göstermek istiyorum. İster ekmeğe sür ye, istersen de kaşık kaşık ye. Şahane bir kuşburnu marmelatı oldu. Mutlaka sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Birkaç saatimizi alıyor ama bir kış boyunca çok rahat edeceğimiz bir marmelat oldu. Buradan bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum yazar, like atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi günler.